Ya ben bir işçi sendikaları konfederasyonu başkanı olarak 7 senedir bu görevi yapıyorum. Kendi üyelerime de diğer işçilere de hiçbir zaman için ekonomik bir şey vaat etmedim. Yani biz yetki alırsak, biz Türkiye'nin en büyük konfederasyonu olursak sizin maaşınızı uçururuz, şuralara getiririz, paraya boğarız sizi falan.
Hayal satmadınız yani.
Asla ekonomik bir yok. <laughs> Asla ekonomik bir vaatte bulunmadım. Onu ekonomik gerçeklikle ben kabul ederim. Yani devletin özellikle kendi bünyesinde çalıştırdığı işçilerle ilgili bir bütçesi vardır. O bütçeyi aşamazsınız. Yani bunu zorlayamazsınız kendi işleyişi içerisinde. Yani bu bizim aslında biraz haddimizi aştığımızı gösterir eğer ona müdahale edersek. Kendi içerisinde dengeyi sağlar. Fakat ben işçilerimize hep bir şey vaat ettim. Sizin insanca yaşayacağınız ve insanca çalışacağınız bir ortamı size ayarlamayı taahhüt ediyorum diye. Şimdi işçilere biliyorsunuz adına mobbing dediğimiz teorik anlamda bir baskı gerçekleşiyor. Ve bu baskı aslında her patronda var. Yani işçiyi böyle bir ezme düşüncesi, işte paranı veriyorum çalıştırırım düşüncesi falan. Fakat Türkiye'nin yani sonuçta bir hukukumuz var, bizim bir kanunumuz, yasalarımız var. Yasalarda bazı şeyler yazıyor ve herkes buna uymak zorunda. İşveren de, işçi de. Kamu da, orada çalışan kamu işçisi de buna uymak zorunda. Bu mobbingin hani kantarın topuzu kaçıyor derler ya Tolga Bey. Hakikaten çok kaçtı. Biz özellikle şu anda Sağlık Bakanlığı'nda biliyorsunuz 250 binin üzerinde çalışan var. Bu çalışanlara öyle bir baskı yapılıyor ki işçilerin ki kanunda yer olmayan bir uygulama, mesela şeflik uygulaması yok kanunda yeri. İşçilerden şef yapamazsınız. Fakat Sağlık Bakanlığı kendisine has bir uygulamayla işçilerden şef tayin ediyor. Fakat ne hikmetse o şefler de yetkili sendikanın temsilcisi oluyor. Dolayısıyla orada o sendikadan olmazsanız hayat size çekilmez ediyorlar. Bununla gurur duyuyorlar bir de. Yani çok iğrenç bir şey bu. Devlete yakışmayan bir şey. Devlet işçisi arasında taraf tutar mı? Devlet adaletsizlik olur mu? Yani siz işçinin işini yapıp yapmadığına bakarsınız. Hangi sendikadan olup olmadığından size ne? Sizi ne ilgilendirir ki? Ama bize üye bir işçi ise tamam. Oradaki yetkili sendikanın temsilcisi şef olduğu için görev yerini değiştiriyor, ağır işler veriyor falan. Şimdi biz yıllardır, Tolga Bey çok enteresan, bakanlıkların yayınladığı bir şey var. Görev tanımı. Her işçinin bir görevi var. Herkes her şeyi yapamaz. Yani bunlar süpermen değil, robot değil.
Elbette. Evet.
Bir işi var onun, o işle göreve başlıyor. Fakat daha sonra ona her iş yaptırılıyor. Şimdi diyelim ki hastanede çalışan bir temizlik personeli. Ya buna hasta taşıma yaptırıyorlar, kan taşıtıyorlar, ilaç taşıtıyorlar, bir malzeme geliyor onu taşıtıyorlar falan. Halbuki temizlik olarak.
Bir taşla birkaç kuş vurmaya çalışıyorlar aslında.
Evet, bakın bunu da işçinin üzerine yapıyorlar. Fakat bunu takdir de etmiyorlar. Hani işçiye bu kadar yükleniyorsun, bari takdir et. Yok, takdir de edilmiyor. Şimdi Aile Bakanlığı'nda çalışan işçilerimiz mesela. Orada bakıcı annelerimiz var, bakıcı babalarımız var, çalışanlar. Bunlar normalde bakıcı anne. Yani düşün, annenin görevi nedir bilirsiniz, işte babanın görevi nedir bilirsiniz. Fakat bunlara yemek yaptırıyorlar, temizlik yaptırıyorlar. Hastaneye götürme ya da Herhangi bir ilaç verme noktasında hemşirelik yaptırıyorlar. Okuldan ödev veriliyor, derslerini yaptırıyorlar. Yani bizim aile bakımında çalışan işçi kardeşlerimizin hepsi süpermen gibi çalışıyor. 7-8 tane iş yapıyorlar. Fakat tek iş maaşı alıyorlar. Maaşa gelince fazla mesai vermemek adına her türlü hamle yapılıyor. Fakat işe gelince her iş yaptırılıyor. Düşünün işte bak saydığım bütün işleri bir işçi yapıyor. Fakat hani ben şunu da biliyorum. İşçiler diyor ki aslında ya tamam yapalım fakat takdir edilelim. Takdir de edilmiyoruz. Sürekli aşağılanıyoruz, horlanıyoruz. Bu anlamda ben bir işçiye saygı duyulacak ortam taahhüdünde bulunuyorum. Diyorum ki amirlere de bunu çok söylerim gittiğimiz kurumlarda. Ya işçiye tabii ki emredeceksiniz. Siz amirsiniz fakat ya bunu saygılı bir şekilde yapacaksınız. Yani kimseye Hatice diyemezsiniz, Hatice Hanım dersiniz. Ali diyemezsiniz, Ali Bey dersiniz ama işi yaptırırsınız. Ya bu çok basit bir medeniyet dersi mesela. Düşünün biz kurumlara bunu yapmaya çalışıyoruz. Ama burada sizin aracılığınızla bir müjde vereyim.
Buyurun.
Bizim yıllardır uğraştığımız bir mevzu var. Bu mevzu işçilerin de tayin hakkının olması. Yani memurdaki bir tayin hakkı, kamuda çalışan özellikle. Başka bir bakanlığın her ilde birimi var biliyorsunuz.
Evet.
Ola ki bir denk gelir, tayin olmak ister eş durumundan, ailevi durumundan vesaire. Bir tayin hakkı olsun istiyoruz fakat hayır, kanun buna müsaade etmiyordu. Hala etmiyor fakat bir mucize gerçekleşti ve Afyon'da Afyon Devlet Hastanesi Başhekimliği bir işçiyi tayin etti. Ve bunu da bir başhekim kararına yazmış. Tolga Bey çok enteresan. Karar elimizde. İşçinin Afyon merkezden Bolvadin'e tayini diyor, gerçekleştirilmiştir diyor. Şimdi kanuna aykırı mı aykırı? Fakat ya ben yaptım oldu. Ya bu bir emsal karar olacak. Bütün bakanlıklar bu uygulamadan dolayı işçiye tayin hakkını verecekler ya da kanuna rağmen ki bu arkadaşa sırf eziyet olsun 90 kilometre öteye tayin çıkartılıyor. Kendi istemiyor. İstemiyor kendisi fakat düşünün 90 eziyet. Ailesi var, çoluğu çocuğu var. Fakat baskı. Suçu da ne biliyor musunuz?
Nedir?
Bakın hani işçilerin ortamını anlamak noktasında açıkça verilecek bir örnek. Bunun için söylüyorum. Müfettişle görüşmek. Yani sanki terörist başıyla görüşmüş gibi bir muameleye tabi tutulup niye müfettişle görüştün sen? Ne sordun müfettiş? Ya müfettiş bu ya. Tabii ki müfettiş işçi kimle görüşecek? Müfettişle görüşecek.
Elbette.
Ama Afyon'da valiliğinden tutun da İl Sağlık Başhekimliğine kadar bu arkadaşımızı cezalandırıp bakın kanunda olmayan bir uygulamayı yazılı olarak verdiler. Tayin dediler. Yani bunu bir müjde olarak mı vereyim, bir cehalet olarak mı vereyim bilemiyorum ama bu sizin programınızda bunu söylemek nasip oldu.
Evet, izleyicilerimize aktarmış olalım. Aktardık da böyle bakalım zaman bunun ne olduğunu bize gösterecek diyelim ve sizlere teşekkür edelim Sayın Şahin. Teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim Tolga Bey. Hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar, sağ olun. Evet. Tüm İş Konfederasyonu Genel Başkanı Mahmut Şahin bizlerleydi. Gerçekten işçilerin haklarına dair asgari ücret.